Sen yukarıya alsana.
Dikkat, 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 dikkat.
Ben ağzımdakini bitirdim bak.
Oo tamam peki. Yapacağım şimdi, bekle. <laughs> Dur bir dakika Pera. Dur. Pera dur. Pera. Bir saniye kızım. Bir saniye. Dur. Dur. Bak gel. Gel buraya. Hadi gel. Hadi gel. Çağır buraya gel. Gel. Hadi gel buraya gel. Gel. Hadi. Çekil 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 Pera. Çekil kızım. Çekil oradan bir dakika.
Çekmeyeceğim.
Çekilmeyeceksin mi? <laughs> Seni mi çekeyim?
Hı.
Tamam.
Mayısı çünkü yeni çektin.
Öyle mi? Seni çekeyim hep yani.
Evet. Mayısı yeni çektin.